Ne oldu, gelmedi mi Celal?
Yok. Gelmedi, bekliyoruz. İşi varmış.
Silah var.
Sarp! Silah var!
Müdürüm! İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ufak bir sırık.
İyisin, iyisin. Korkuttun beni.
Sen ne sandın beni be?
İyisin, iyisin.
Hadi kaldırmayacak mısın?
Gel tutun bana. Tutun bana. İyisin değil mi? Merak etme. Müdürüm! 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 Ölmeyeceksin, yaşayacaksın. Seni hastaneye götüreceğim. Ölmeyeceksin müdürüm. Duyuyor musun beni? Kapama gözlerini. Sakın. Bırakma kendini müdürüm, bırakma! Müdürüm yapma bunu bana ne olur. Müdürüm aç gözlerini, müdürüm aç! Müdürüm! Müdürüm! Müdürüm yapma bunu bana! Müdürüm! Gel müdürüm. Dayan. Yaşıyorsun. Yaşıyorsun, kurtaracağım seni, merak etme. Ah be müdürüm, ah be! Keşke gelmeseydin de ne olacaksa bana olsaydı. Dinlemedim seni, affet beni.
Sarp.
Müdürüm. İyisin değil mi? Sık dişini, yetiştireceğim hastaneye.
Bırak şimdi bunları. Sarp. Dinle. Bak sana vasiyetimdir. Bu işin peşini sakın bırakma.
Bırakmam müdürüm, bırakmam. Sen yeter ki yaşa. Birlikte yapacağız bu işi. Duydun mu beni? Birlikte yapacağız.
Müdürüm! Müdürüm! Aa! Aa!